onuncu Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa otuz yedi Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa üç bin yedi yüz on üç. Aşağıdakilerden hangisi insanın Allah, C C ile irtibat yollarından biridir? A. Selam vermek. B. Kur'an okumak. C. Sabırlı olmak. D. İlim öğrenmek. E. Tevekkül etmek. Cevap B. on dördüncü insanın Allah, C C ile irtibatı hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. İnsan aklının Allah'a, C C ait tüm sıfatları kavraması mümkün değildir. B. Yüce Allah insanı dünyada başıboş ve kendi haline bırakmamıştır. C. İnsanlar dua ve ibadetlerinde Allah, C C ile aralarında bir aracıya ihtiyaç duyarlar. D. İnsanın Allah'ı C C tanıması onun isim ve sıfatlarını bilmekle gerçekleşir. E. İnsan, Allah'ı C C daha iyi tanıdıkça ona olan sevgisi ve imanı artar. Cevap C. on beşinci dua ile ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Dua, inanan bir insanın Allah, C C ile irtibat yollarından biridir. B. Dua etmek için özel ve kutsal yerlere gitmek gerekmez. C. Sadece sıkıntılı zamanlarda yardım istemek için dua edilmez. D. İnsan bir aracıya gerek olmadan doğrudan Rabbine dua eder. E. İnsanın dünyada yaptığı bütün dualar kabul edilir. Cevap E. on altı virgül on yedi ve on sekizinci soruları aşağıdaki metne göre cevaplayınız. İmanın olgunluğuna ermek, imanı üstün bir dereceye getirmek ve böylece iman sahibi kimselere Allah'ın C C vaat ettiği sonsuz nimetlere kavuşmak için ibadet ve amel gereklidir. Düşünce ve kalpten eylem ve davranış alanına yansımamış olan iman meyvesiz bir ağaca benzer. Kalbimizde parlatmış olduğumuz iman ışığının hiç sönmeden sürekli parlaması ve bu ışığın her an kuvvetini bir kat daha arttırması ve böylece çevresini aydınlatması için ibadete ihtiyaç vardır. İnsan sadece inanılması gereken şeyleri tasdik eder fakat ibadet ve diğer kulluk görevlerini yerine getirmezse dine ve Allah'a C C olan bağlılığı yavaş yavaş zayıflar, günün birinde sönüp gider. A. Saim Kılavuz, İslam Akidi ve Kelma Giriş, S. kırk yedinci. on altıncı İman davranışlara yansımadığı zaman nasıl sonuçlar ortaya çıkar? Cevap, düşünce ve kalpten eylem ve davranış alanına yansımamış olan iman meyvesiz bir ağaca benzer. İnsanın dine ve Allah'a, C C olan bağlılığı yavaş yavaş zayıflar, günün birinde sönüp gider. on yedinci metinde belirtilen ideal bir inanca sahip olmak için neler yapılması gerekir?
Cevap: İbadet ve amel gereklidir. on sekizinci İman etmek insani değerleri geliştirmede etkili midir? Neden? Cevap: Evet, gereklidir. Çünkü iman insanı insan yapan güzel davranışların yapılmasını ister. Bu davranışları yapanları ödüllendireceğini belirtir. Bu sayede insan tutum ve davranışlarda insani değerlerini geliştirmeye çalışır. onuncu Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa otuz yedi cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.